Bak bak. Komikmiş. Ben ders çalışmaya gidiyorum etüt odasına. Ya gerçekten benim annem bile bana bu kadar eziyet etmedi ha.
Vakti olmadı canım. Yoksa bunun annesine senin annen var ya tur bindirirdi tur.
Hayır yani bir arkadaşın seni üzse küsersin. Başka bir yabancı olsa bir daha görmezsin. Ama bir insan annesini hayatından nasıl çıkarabilir ki?
Ya doğum gününde keyfi yerine gelir mi acaba? Bana bak Meral, sakın sürprizi bozma, sakın. Böyle unutmuş gibi yapacağız, tamam mı? Ben zaten Hidoş'la konuştum. Ekmek, pasta falan hazır.
Ben de Emine teyzeyle börek yapacağım. Zeyno'yu da çağıracağım. Olur değil mi?
Olur canım, gelsin. Kader, asıl bomba sende, tamam mı? En önemli görev. Gideceksin Büşra'yı alacaksın.
Ha, tamam tamam o bende.
Hayır, en önemli görev bende. Eylül'ü oyalayacağım. Serkan arıyor. Ay Eylül telefonunu mu unuttu acaba?
Bana versene. Alo Serkan, ben Cemre.
Ee, Cemre, yarın Eylül'ün doğum günü.
Biz de tam onu konuşuyorduk.
Ya ben aslında bir şeyler düşündüm ama sizin de yardımınıza ihtiyacım var.
Ev gibi.